Pro TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nat, bugün sizlerle beraber Redstone dersleri birinci bölümdeyiz. Bugün sizlerle beraber otomatik piston yapacağız arkadaşlar. Yani otomatik piston kapı. Yani gerekli malzemeler bunlar arkadaşlar. Bir de ışık taşı alayım. Şimdi böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kırıyoruz. Ama iki tanesi böyle bir blok kıracağız. Diğer ortadakileri iki blok kıracağız. Sonra 1, bir de 2. Sonra böyle yapacağız işte. Böyle bir şekil olacak. 6, buradan da 4 olacak. Şimdi bu araya aslında buna gerek yok ya. Bundan koyuyoruz. Sonra şöyle bir şekil yapıyorsunuz. Tam olarak böyle. Yani böyle olacak. Ondan sonra arkadaşlar böyle yapıyoruz. Evet. Ben böyle dekoratif amaçlı bunu böyle yapacağım. Ondan sonra evet, buraya iki tane redstone koyuyoruz arkadaşlar. İki tane böyle yapıyoruz. Ne yaptım? Evet, düzgün yaptım. Ondan sonra istediğiniz bir yapı bloğuyla altın bloğunu tercih ettim. Şimdicime iki tane basınç plakası gerekiyor. Hatta 4. Neyse. Şimdi ben burayı doldurayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi şöyle güzel bir küçücük bir ev yaptım. Şu etrafını da kapattım. İşte şöyle yapacaksınız. Böyle giriyorsunuz. Yani fazla bir şey eklemedim yani. Ama arkadaşlar şuna dikkat edin. Şuradaki redstone'u kırmayın sakın. Yani dekor yapacağım diye sakın kırmayın. Yani arkadaşlar böyle çift taraflı güzel bir kapı oldu. Bu arada arkadaşlar ben Fenerbahçeliyim. Söylemiş olayım. Evet, bir sonraki Redstone dersleri bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.